Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Aziz müminler, hadis dersimize her şeyin başı olan kelime-i şehadetle devam ediyoruz. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ordusuyla beraber Tebük seferine giderken gece boyu yolculuk yapmışlar. Ordu yorulmuş, ashab-ı kiram yorulmuş. Sabah vakti olunca namaz vakti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namazı kıldırmış ve durmamışlar. Devam etmişler. Tabi güneş doğunca yaz günü, gecenin de yorgunluğu ve uykusuzluğu var. Güneşin sıcağıyla da ashab-ı kiram bineklerinin üzerinde uyuklamaya başlamışlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da biraz uyuklamış. Sonra şöyle bir arkasına baktığında Muaz radıyallahu anh'ın yanında olduğunu görmüş. Diğer ashab-ı kiram dağınık. Kendileri uyukladıkları için binekleri de sanki üzerinde kimse yokmuş gibi otluyorlarmış. Şöyle yavaş yavaş o yana o yana dağılmışlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Muaz radıyallahu anh'ın yanına yakın görünce ya Muaz diyor. Buyur ya Resulallah, yaklaş diyor. Geliyor Muaz radıyallahu anh. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la binekleri birbirine değecek kadar yaklaşıyor. Sonra da birazcık normal bir muhabbet ediyorlar. Muaz radıyallahu anh cesaret buluyor ve diyor ki ya Resulallah, içimi kuşkulandıran, beni hüzünlendiren bir şey sormak istiyorum sana. Yani derdim var ya Resulallah. Bir şey sorabilir miyim? Buyur ya Muaz diyor, sor istediğini. Muaz radıyallahu anh'ın sorusu şöyle oluyor. Ey Allah'ın Resulü, bana kendisiyle cennete girebileceğim bir amel söyle, başka da bir şey sormayayım diyor. Yani demek ki Muaz radıyallahu anh'ın derdi neymiş? Cennete girebilecek miyim ki? Ne yapabilirim cennete girebilmek için? Allah Resulüne bunu soruyor ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aferin ya Muaz diyor. Ciddi ve güzel bir soru sordu. Diyor ve aziz müminler cevaben buyuruyor ki yani kişinin cennete gitmesi için yapması gereken neymiş? Allah'a ve ahiret gününe iman etmen, namaz kılman, Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmadan ibadet etmendir ki ölünceye kadar, kadar bu hal üzere kalmalısın. Bakın aziz müminler, Allah'ı bir olarak tanımak, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğine iman etmek, namaz kılmak ve bu hal üzere diyor ölünceye kadar da kalman gerekir. Ey Allah'ın Resulü, tekrar eder misin diye Muaz radıyallahu anh bir daha istiyor. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Muaz radıyallahu anh'a ve onun şahsı üzerinden bizlere şöyle buyuruyor. Ya Muaz diyor, elbette tekrar edelim. Ama diyor sana bu işin başını, direğini ve zirvesini de söyleyeyim mi? Yani bu söylediklerimin başı nedir? Ortası yani direği nedir ve zirvesi nedir? Sana bildireyim mi? Buyur ya Resulallah diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu işin başı senin Allah'tan başka ilah olmadığına, onun ortağının bulunmadığına ve Muhammed Aleyhisselam'ın da onun kulu ve peygamber olduğuna şehadet etmendir. Bu işin direği namaz ve zekattır. Bakın aziz müminler. Hani es-salatu imadu'd-din hadisini biliyoruz değil mi? Namaz dinin direğidir. İşte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu işin direği namaz ve zekattır buyuruyor. Sonra bu işin zirvesi de cihattır. Başı kelime-i şehadet, ortası yani direği namaz ve zekat, zirvesi ise Allah yolunda cihat. Ve de diyor bu hal üzere ölünceye kadar kalmalısın ya Muaz. Biz Müslümanlar olarak ne anlamışız? Kelime-i şehadet getirdik mi yeterli. Oysa ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurdu? Cennete gitmek isteyen bir insanın bu hal üzere ölünceye kadar devam etmesi gerekir. Hangi hal üzere? Kelime-i şehadet, namaz, zekat ve cihat. Bu hal üzere ölünceye kadar devam etmek. Demek ki aziz müminler, bizim her bir Müslüman olarak Allah-u Teala'ya verdiğimiz sözü tutmamız icap eder. Sözünde durmayanları sevmeyiz değil mi? Sözünü tutmayanları sevmeyiz. Normal bu. Peki bir insan Allah-u Teala'ya kelime-i şehadet getirerek Müslüman oldum dediğinde ne yapmış olur? Söz vermiş olur. Tamam ya Rabbi, ben Müslümanım, ben teslim oluyorum. Senden cenneti istiyorum. Cennet içinde ne yap dedi dersen yapmaya razıyım, hazırım, bekliyorum ya Rabbi. Kelime-i şehadet bu demektir aziz müminler. Kelime-i şehadet Allah-u Teala ile yaptığımız anlaşmanın altına imza atmaktır. Sözleşmeyi kabul ediyorum beyanıdır kelime-i şehadet. Bu beyan üzere ölünceye kadar da diyor devam etmelisin. Yani sözünden dönmemelisin. Altına imza attığın belgenin hakkını vermelisin. Hani bankalar böyle imza attırıyorlar da karınca gibi küçücük küçücük yazılar. Ancak büyüteçle okuyabiliriz. Çeviriyor sayfayı at imzayı, çeviriyor sayfayı at imzayı. Ama sonra O ince ince yazılan yazılardan birisiyle ters düştüğümüzde kanımızı emiyorlar değil mi? Ya biz okunaksız yazdık maksuz okumayın diye demiyorlar. Zaten aleleceleydi o. Attın imzayı geçtin görmedin bile demiyorlar. Attın mı imzayı attım. Tamam diyorlar. Bize bu yeter. Allahu Teala koca koca Kur'an-ı Kerim'de önümüze seriyor. Ve Rabbimizin sünnetullah dediğimiz bir adeti var ki çok tekrar ediyor. Yüzlerce kez namaz ayeti var Kur'an-ı Kerim'de. Hakeza zekat ayeti var. Kulum bak bir falanca sayfada köşede bir zikrettiydim bir kere yeterli demiyor Allahu Teala. Orada bir daha anıyor. Gidiyoruz üç beş sayfa bir daha anıyor Allahu Teala. Bir daha söylüyor. Defaatle bize verdiğimiz sözü hatırlatıyor Rabbimiz. Kulum bana söz verdin, ben Müslümanım dedin, teslim oldun. Bak şunu yapmadın hala, yap kulum diyerek üstüne basa basa tekrar ediyor. Ki aziz müminler, parantez açıp bir şeyi söyleyelim ve parantezi kapatalım. O da nedir? Kelime-i şehadette yer alan abduhu ve rasulü ibaresindeki abd kelimesidir. Allahu Teala Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iman etmemizi isterken önce onun kul olduğunu söyletiyor, sonra Resul'e geçiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam önce Allah'ın bir kuluydu diyor. Sonra peygamberiydi. Buradan birileri alıyor bu kelimeyi, kul kelimesini ne yapıyor? Sıradanlaştırmaya çalışıyor. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir kuldu, görevliydi. Haşa onlar kötü bir tabir kullanıyorlar, postacı diyorlar. Getirdi Kur'an'ı, işi bitti gitti. Haşa aziz müminler. Bakınız demek ki insanoğlunun niyeti kötü olunca kelime-i şehadetin içinden bile malzeme bulabiliyor. Kul dedi diyor Allahu Teala ona. O kul diyor, sıradan bir kuldu o. Ama Allahu Teala onun için ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn diyor. Nasıl bir kul ki o insanların sıradanlaştırmaya çalıştığı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a Rabbimiz kitabında sen alemlere rahmetsin diyor. Allahu Teala alemlerin Rabbi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da sen de alemlere rahmetsin diyor. Onun için aziz müminler, parantezi kapatıyoruz. Bir insanın Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a karşı tavrı, affedersiniz, lakayt ve laubali ise o insandan uzak durmak lazım. Edepte kusur işleyenin Allah katında değeri olmaz. Kur'an'a karşı edepte, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a karşı edepte, ayetlere ve hadislere karşı saygıda kusur edenin Allah katında değeri olmaz. İlimden önce ne gelirmiş? Edep gelirmiş. İlmin anahtarı edepmiş. Eskiler hadis okuyacakları zaman abdest alırlarmış. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sözünü okuyacağız. Abdestsiz okumayalım diye.
Hadis yazanlar abdestle yazarlarmış. Onun için bu bir parantez cümlesiydi. Rabbimiz kelime-i şehadet getirerek verdiğimiz sözü yerine getirmemizi de nasip eylesin. Yaptığımız sözleşmeye uymamızı da nasip etsin. Yüce Allah bizleri söz verip de unutanlardan etmesin, ihmal edenlerden etmesin. Aziz müminler, Ramazan bugün işte son teravih kılacağız. Yarın yatsı namazında kaç kişi oluruz? Allah ömür verirse. Aynı tas, aynı hamam mı? Ayıp olmaz mı? Yazık olmaz mı? Günah olmaz mı? Neredesin kulum demez mi Allahu Teala? Ağzıma bir bal sürdünüz, on bir ay sen sağ ben selamet mi diyeceksin kulum demez mi? Hani verdiğimiz sözde neydi? Ölünceye kadar namaz üzerinde devam etmemiz gerekiyordu. Ve Rabbimiz inşallah bizi böyle geçici hevesler peşinde koşanlardan değil, ciddi, vakarlı, dirayetli ve ölünceye kadar ibadette daim olanlardan eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.